I'm just calling to say
Bu videoya like at. Düşmanı görmeden de vurmazsın bu arada.
I
Lan oğlum bas ne olur. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte canlı yayından çıkarmış olduğumuz bir kesit var arkadaşlar. 27 killik efsane nefes kesen maçlar sizinle birlikte. Bu videoyu beğenip kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup bana destek olabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Gelen vardır herhalde ya. Silah bulursam gelen yoktur diye düşünüyorum. Tamam, silah buldum. Wow. Wow, anasının diline gittiler. Wow, bir dakika. Yo, yakına geldiler şimdi. Aga bir karar verin. Şaşırdın değil mi? Ben de şaşırdım kanka, nasıl attım onu diye. AK'yi versene bana. Bloklama beni. Nereye bakıyorsun lan? DNA ayarlarını. Lan her yerde düşman var, bir dakika. 6x ne alaka ya?
Nereye koşuyor? Adam eziyetinden öldü herhalde. Dur şunu alacağım. Bir dakika, biri red zone'a düştü lan. Red zone arkama düştü. Biri red zone'a düştü. Seriyi tekliği alacağım. Bunda zaten 3x takılı. 6 takılı ama 3 tak yani bu. Yanlış görmedim değil mi ben? Tamam, artı 4'ü alabiliriz. Tamam, şu anda M4'ümüz full artı full. Bu arada 0 kit. Düşmanlarda da kit yoktu. Ölürsem kitsizlikten ölebilirim. Bunu bir kenara yazın şu anda. Ölürsem kitsizliğe giderim herhalde. Amacım arabayı patlatmaktı. Asla düşmana sıkmaktan değil. Bu çocuk göstermeyecek ki, ben gidiyorum. Ben sana bakarken de sen bana bakmıyorsun birader. Düşmanı görmeden de vurmazsın bu arada. Ölümde çalı vardı ya. 12 leş kalan 43. Rozhok tepeye falan gidelim. Oyuna kit koymamışlar, bunda da yoktu. Evet, 4 tane bandajım var şu an. 3'tü 4 oldu. Yavaş yavaş bandaj topluyoruz bakalım. Dur, onlar bana gelecekler, onlar bana gelecekler, onlar bana gelecekler, onlar bana gelecekler.
Ananı avradını, siz ne yapıyorsunuz? Oğlum bana rush atmanız lazım ha. Bak ben tek kişiyim. Lütfen bana rush atar mısınız ya? Kitim de yok zaten. Oğlum önemli. Kitim yok. Kitim. Kitim yok. Adamlar kaleyi içten fethediyor şu anda. Lütfen ateş etme. Kitim yok zaten bak. Bak zaten kitim yok ha. Lan arkadaşlar minik bir sıçmış olabiliriz. Kar 90. Lan bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nasıl yani? Nasıl yani? Nasıl yani? 6x'imi ayarlayabilecek miyim? Bir dakika, düzeltmiş olabiliriz şu anda. Sıçmamış olabiliriz. Bir dakika. Ben de şaşırdım. Bir level zırh mı? Anladım, okey. Bir kar 98 bulunca böyle olabiliyor. Can Yemen. Can Yemen. Can Yemen. Oğlum ne oluyor? Oğlum iyi kaçtı lan çocuk. Çocuk iyi kaçtı. Helal olsun, bak ona bir şey diyemeyeceğim. Çok güzel sağ sol yaptı. Ben acaba DP'yi mi alsam? Ben DP'yi alayım abi. Çünkü mermim çok az. Ama bunda bayağı bir mermim var. Adamlar rush atar maş atar. Tamam, bizim diğer çocuk öldü. Agalar bir artistik yapıyordu. Hüseyin Bey lütfen bakmayalım daha fazla. Bekleme yapma ticari. Ahmet Bey lütfen yapmayın bak. Gıdıklanıyorum. İşte böyle delikanlı, işte böyle delikanlı. Adamlar düşe kalka düşe kalka yemin ediyorum var ya. Aynen o aradan. Oradan olur. Oha. Oha. Ne? Sağ sol fake miydi o?
Oğlum arabayı durdurdunuz, şimdi nasıl topuk atıyorsunuz lan? Hayatımın en iyi U dönüşüydü bu bu arada. Ha, orada bug var, adam o yüzden rahat rahat duruyor. Lan damage yemiyor. Aga sen niye damage yemiyorsun? Yani senin şeyin mi bu, VIP'liğin falan mı var? Ne uzak fight savaştık ya. Kardeşim rush'a gelmişsin. Azıcık delikanlıysan bu red zone bana düşmez. Delikanlılar nasıl topuk yaptı lan bu arada? Zırhım hala bir level bu arada benim. Aga selamünaleyküm. Senin 3 kaskın vardı. Böyle bir artist bir şeye benziyordun. Zırhın var mı? Ha, bu da olur. Evet. Delikanlılar bir gidişi oldu, bir de kaçışı oldu. Oo, bir dakika, öyle hareket etmek yok. Tam bu AFK'yı bile vuramadık anasını satayım. Şu başka adam bana sıkacak diye. Adam görünmedi lan bile. Adamı görmedim bile lan. O nasıl vuruştu öyle? Selamünaleyküm. Bu araba zaten vardı Toki'de, şeyde, School'da. Şuradan bir AVM alırsak bence everything is okay. Vereceğim mi AVM, vermeyeceğim AVM. Mini'yi bırakmışlar, büyük ihtimalle AVM çıkmış. Önümdeki evde var düşman. Bak gördüm onu camda. Onu da gördüm. Ne yapıyorsunuz oğlum? Tavaf etti adam ağacı. Manyak mısın sen? İsselam. Şu arkadaş var ya, bence hayatının gusülünü almıştır. Ya bu Araplar bir numara ya, bak yemin ediyorum. Dost dediğim adama çileğimi verdim. Tamam. Ver bakayım şu Groza'yı şimdi.
Vallahi bak bir risk aldım abi. Adam bana body atsaydı direkt ölecektim. Ama headshot atacağıma o kadar emindim ki. Headshot'ımı attım ve adam öldü. Manyak bir oyuncuyum herhalde ya. Şak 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 şak. Bu videoya like at. Atmazsan
E.
gelir o pipini koparırım senin. Yukarıdaki adamı finishlemeyeceğim şu anda. Yapmam gereken bir loot var. Almam gereken şeyler var. Tamam aldım abi. Nereye topukladın lan sen? Ne bakıyorsun oğlum? Oğlum ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun lan gevşek? Osman benim ağzımı çok bozdu. Bir dakika bir dakika. Nereden atıyor o? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Bir dakika. Hayırdır lan? E benim vurduğum mermi pardon arkadaşlar. Benim vurduğum mermi şerefsiz mi? Benim verdiğim mermi niye işlemiyor? Ananı avradını satayım. Bas! Lan oğlum bas! Ne olur! Tamam girdim lan, şaka yaptım. Ya chat orada haksız mıydım ya? Benim vurduğum mermide kan çıkıyor, damage yazmıyor. Adam bir vuruyor, hayatım kararıyor yani. Abi buraya uğrayacağım. Oy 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 oy. Sen nesin kanka? Sürüngen şey mi? Oy haçan herhalde alt sıçtık. Bas. Oğlum millet buradan zırhını mırhını almış ama bu adamda vardır belki. O da yok. Bunda vardır belki. Peki ben şunları alsam ne olur? Daha iyi olur bence. Ya zırhı geri alayım. Ama bir dakika dur. Hayır hayır almayacağım. Hayır almayacağım. Hayır almayacağım. Şimdi adamlarda M24 kar vardır falan. Sıkıntıya gireriz. Şimdi oyun çok kötü bir yerde bitiyor. Hemen anlatıyorum arkadaşlar. Üst pozisyonda olan, yani üst taraftaki çimlerde yılan varsa ben onları göremiyorum. O yüzden benim şu anda aşağıdan aşağı götüm götüm denir buna. Götüm götüm böyle ilerlemem lazım. Yerde yatan bir yılan varsa direkt 24 kiliniz çöp olabilir. Tabi bu oyunda Araplar da olduğu için her zamanki gibi Avrupa sunucusunda Arap'ın ne işi vardır diye sorarlar insana. Onlar olduğu için yılana ölebilir. Yani şurada bir tane yılan varsa sıçtığımızın resmiyatıdır anlayacağınız. Hemen bastığımızı sağ solu hızlı yapabilelim diye. Hem de hızlıca tırmanıyorum şu anda. Zıplamamın sebebi de daha yükseğe zıp olduğum için.
Sonra ne oldu? Orada bir şey yokmuş ki, ben niye sıktım oraya? Ananı avradın, ananı avradın. Hayır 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 hayır. Buz bastı, buz bastı, tamam bitti. Öldüm mü? Takviye abi, takviye. Kanka ben arkama dönünce sen sıkmaya başlıyorsun, ben korkuyorum biliyorsun değil mi? Bunlar neredeki taştan sıkıyor onu görmüyorum ki. Aha bunlar bizimkiler. Bunlar bizim çocuklar. Bu saatten sonra damage yememem gerekiyor. Her 10 saniyede bir... Ya Hüseyin. Damage yememem lazım diyorum. Hüseyin bana oradan ateş ediyor. Bak şu an üst taraf avantajını aldığım için. Buradaki farklıymış. Tamam. Üst taraf avantajım olduğu için şu anda düşmanları rahat rahat gördüm. Gördünüz mü? Bana bak, bana bak. Bana bak. Ne oldu? Niye bir zıplıyorsunuz? Hüseyin ağzıma sıçıyordu. Adam çok zor durumda ya şu anda. Ondan zıplıyor olabilir. Kanka koşacaksın ki. Oğlum bu çok çaresiz ya. Çaresiz. İçimdeki çocuk bir günah gibi hep suçlu seni hala. Arkadaşlar videoyu dur benim hasarımı ben çok merak. Tamam dur. Ekmek parası çıktı YouTube'a arkadaşlar. Hadi geçmiş olsun. Hadi ekmek parası. 60 puan verdi. 4241'de hasarımız var. Bu videoyu izleyen arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Like'ınızı da bastıysanız diğer videoya geçebilirsiniz. Şık deyip gidebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.